Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsa'nın Kağıt DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ramazanımızın 3. günü ve biz 3. günümüz etkinlikleri yapacağız. Ama arkadaşlar biz bugün hastalandık o yüzden 3. gün oruç tutamadık. Daha 3 saat falan tuttu.
Evet. Ravza'nın bugün okul olduğu için bugün oruç 3 saat tuttu diyelim.
Evet buradaki 3 saati boyayacak ben boyayamayacağım.
Evet çünkü hafta hastaydı midesi bulanıyordu.
Aa ben bunu tam boyamayı unutmuşum.
Arkadaşlar ben her gün tutacağım ama e, özellikle şeylerde
Ve bunda tam boya. Hafta sonu.
Hafta sonları tutacak.
hafta sonları hep tutacağım.
Ama biz yine de bu Ramazan hediyesinden falan seçeceğiz.
Evet hadi bakalım.
İlk seçelim. Ramazan görevini seçeceğim.
Seç bakalım.
Ay, Hadi benim istediğim.
Ramazan görevi ne geliyor?
Hayvan dostlarımızı besleyelim çıktı.
Yay!
Evet tamam.
Benim istediğim geldi.
Bugün kedi ya da kuşlara. Burada pek
Evet.
Kedi!
köpek yok. Bir yiyecek verelim tamam mı?
Kedi!
Kedi veremeyiz ama kuşlara verebiliriz. Bu Esma-ül Hüsna Allah'ın isimlerinden. El Aziz. İzzet sahibi her şeye galip olan.
Evet Allah'ımızın isimlerinden El Aziz çıktı. İzzet sahibi her şeye galip olan.
Bunu yine en son seçeceğiz Ramazan hediyesini o yüzden.
Olamaz.
Arkadaşlar çeviriyorum. Ramazan manisini davulcumuz okuyacak o yüzden hemen.
Ramazan manisi geliyor. Ramazan manisi geliyor. Hadi bakalım kızlar.
Gümbüdü gümbüm gümbüdü gümbüm gümbüdü gümbüm.
Evet okuyoruz. Yapın yemekleri fazla. Yetinmeyin sakın aza. Komşuna da ver sevinsin. Sana çok dualar etsin.
Gümbüdü gümbüm gümbüdü gümbüm gümbüdü gümbüm. Şimdi ise Ramazan bilmecesinden çekelim. Ben şöyle artlardan çekeyim.
Yani sonra bunu sonra da Ramazan hediyesi. İşte işte.
Beş vakitte saflar kurar insanlara dolup taşar.
Evet bu nedir? Beş vakitte saflar kurar, insanlarla dolup taşar.
E şey namaz.
Daha genel düşün.
Ee, bilmiyorum. Ne?
Cami.
Cami mi?
Evet. Beş vakit camiye gideriz değil mi?
Tamam. O zaman.
İnsanlarla dolup taşar camilerimiz.
Ona çok güzel çizmişsin.
O zaman şimdi hadisi şerif peygamberimizin söylediklerinden.
Evet, peygamberimizin sözü. Ne demiş bakalım?
Yemeğin bereketi yemekten önce ve sonra elleri ve ağzı yıkamaktır.
Evet, peygamberimiz böyle demiş. Yemekten önce ve sonra ellerimizi ve ağzımızı yıkarsak daha da bereketlenir, daha da çoğalır.
Şimdi Ramazan hediyesi.
Şimdi Ramazan hediyesi.
Ben, ben seçeyim mi?
Ne istiyorsun Nazlı? Bugün ne çıksın istiyorsun?
Ben Dubai çikolatası istiyorum.
Dubai çikolatası ve cips. Bakalım ne geliyor bugün?
Tamam.
Bugün oruç tutamadılar ama...
Yine Dubai çikolatası geldi.
Evet, bugün oruç tutamadılar ama yine de hediyemizi vereceğiz tabii ki.
Çünkü bu sefer hasta hediyesi.
Evet.
Çikolatamızı alıyoruz.
Evet, Ramazan hediyesi kolimiz burada. Hafsa'ya bugün Dubai çikolatası çıktı.
Cipsimi çok sevdiğim için sürekli cips istiyorum.
Aa erimiş.
Erimiş mi?
Evet.
Olamaz.
Bak doku.
Olamaz. O.
Evet, bayağı yumuşamış sıcaktan.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.
Durun durun.